Elimden geldiğince de bir işlerin bir tarafından tutup birilerinin üretmesine sebep olmak bana iyi geliyor.
Hare'nin şimdi bir tiyatro oyunu var. Martılar. Bir oyunum var. Onu da bekliyoruz. Tek kişilik galiba.
Evet.
O da yakında umarım izleriz. Öyle.
Şöyle bir şey var. Kötü inanış var. İşte yönetmen oynatır falan. Ben buna inanmıyorum. Yani bu benim için ben sadece oyuncu tabii ki onun mesleği onu yapıyor. Ben sadece ne istediğini diyelim ki söylüyorum ve onu yapmasını bekliyorum.
Oldu çünkü yeni bebeklilerdi ve hepsi Lohusa'ydı ve Lohusa, yani postpartum sendromunu anlatan bir film, o daha izlememişsinizdir. Sadece festivalde vardı. O süreç bana mesela çok yardımcı oldu. Hepsinin teker teker evlerini gezdim. Bebeklerle olan ilişkilerini izledim. Onların hallerine baktım. Gözlemledim aslında yani. Bir de tabii bir plastik makyaj sürecimiz oldu. Çünkü ben emzirmediğim için ve göğüslerimde süt olmadığı için onu yaratabileceğimiz bir süreç oldu. O da çok zorluydu çünkü plastik makyaj maalesef daha ülkemizde çok gelişemedi. Ya çok keyifli, çok zor ama çok içime sinen bir süreç oldu. İzlediğinizde seversiniz umarım.
Evet. Hare, sana da aynı soruyu sormak istiyorum. Seni bir senaryoda, önüne bir senaryo geldiğinde en çok ya bu filmde oynamalıyım ya da bu dizide oynamalıyım dedirten şey ne ve o karaktere nasıl bir hazırlık süreci yapıyorsun?
Beni de galiba, evet, beni de ilk olarak senaryo. Ama tabii çok muallak bir şey şimdi. Hani senaryo, yani biraz sezgisel bir şey. Çok akılla da ilerleyebildiğimi de düşünmüyorum yani. Sezgisel olarak ilerliyorum. Biraz da hani o kendini ifade etme alanı demiştim ya, oradan yola çıkarak yani saklı şeylerin, yani kendimde saklı olan şeyleri de ortaya çıkarabileceğim duyguları, duygular anlamında söylüyorum. Karanlık olabilir, vasat olabilir, dandik olabilir. <laughs> Böyle duyguları da ortaya çıkarabileceğim, onlarla da yüzleşebileceğim bir senaryo olursa o zaman çok heyecanlanıyorum.